Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle paylaşmak istediğim video internet üzerinden Hepsiburada'dan satın almış olduğumuz Guardino G520 motorlu testere. Kutusunu şimdi açtım arkadaşlar. Fakat ilk fark ettiğim palasının kılıfının ucu patlamış arkadaşlar. Hatta palanın ucu buradan çıkmıştı. Şu yırtık yerden. Ürün bildiğiniz standart iki zamanlı motorlu testere. Sağına soluna bakalım. Evet, her şey yerli yerinde görünüyor. Karbüratör yeni tip. Yani yeni tip derken burası biraz daha geniş oluyor. Bendekinde böyle değil. Yani del maddede. Silindiri orta kalite. Egzoz tek çıkışlı arkadaşlar. Ama çıkış kanalı büyük. Herhalde yeterlidir. Benim Delmante'de egzoz çift çıkışlı. Arkadaşlar zinciri içerisinden çıkan ekipmana bakalım. Zincirin markası belli değil. Yani herhangi bir markada yazmıyor. 3.25 arkadaşlar zincir. Üstünde gerçi belki yazıyordur ama kitapçıkları, garanti belgesi, kullanım kılavuzu falan filan. Arkadaşlar içinden buji anahtarı, söküp takmak için alyan vidalar, mahmuz, şu kısma takılacak olan demir parçası, bir E ve bir de karbüratör ayarı için ince ucu tornavida var. Bir de 600 mililitrelik yağ benzin karışım bidonu var. Yan kapak. Arkadaşlar motor orta kalite, yani ne çok iyi kalite ne çok düşük bir kalite. Orta kalitede bir motor. Yani çoğu zaten hepsi aynı. Belki malzeme kaliteleri fark eder, görünümleri aynı olsa da. Bu da işte 5 yıldız üzerinden 3 yıldız alabilecek bir bence malzeme kalitesine sahip. Kullandıkça göreceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.